yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. İşlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Buradaki muvaffakiyeti Türk milletinin ve değerli ordusunun bir ve de beraber olarak azınlık diyoruz. Fakat yaptıklarımızın kahin göremeyiz. Çünkü daha çok ve daha büyük işler yapmak mecburiyle ve değil. Bugün en büyük bayramdır. Kutlu olsun. Yeah,